Ahtapotla Gümüş Balığı. Denizlerin dibinde kötü mü kötü bir ahtapot yaşarmış. O kadar huysuzmuş ki ne kimseyi sever ne de kimseyi kendine yaklaştırırmış. O kadar çok kolu varmış ki kendi bile sayısını bilmezmiş kollarının. Kayaların altına, kumların arasına, çakılların ortasına kollarının birini uzatıverdi mi ne isterse yakalar, ağzına atıverirmiş. Balıklar da bu ahtapottan çok korkarlarmış. Nereye kaçacaklarını bilemezlermiş. Nereye gizlenirlerse gizlensinler onun uzun sivri koluyla karşılaşırlarmış. Günlerden bir gün küçük gümüş balığı oralarda dolaşıyormuş. Ona ahtapotu çok anlatmışlar ama o, benim boyum posum ne ki, beni görse bile önem vermez, aldırmaz bana diye düşünüyormuş. Ama ahtapot bu. Büyüklüğe küçüklüğe bakar mı hiç? Karnı aç olsun olmasın. Önünde dolaşan bir balık gördü mü hemen peşine düşermiş. Suların içinde pırıl pırıl kayıp giden gümüş balığını da görünce gözleri parlamış. Hemen ardına takılmış. Küçük balık önce ahtapotun simsiyah gölgesini, sonra da kıvrım kıvrım uzanan kollarını görmüş. Korkuyla hemen bir mercan kayalığının içine gizlenmiş. Gizlenmiş ama ahtapotun kolu uzanıp oraya dek girivermiş. Gümüş balığı biraz daha öteye çekilmiş. Kol yine kıvrıla kıvrıla onu izlemiş. Üzerindeki düğme biçimi emicileri görünce zavallı balık tir tir titremiş. Korkuyla ne yapacağını düşünmeye başlamış. Kayalığın bir duvarına iyice sinmiş. O sırada kanadına bir şey sürünmüş. Bir de bakmış ki ne görsün. Kayalıklarda küçük bir deniz çanı bitkisi yok mu? Sularla birlikte salınarak çıngır çıngır sesler çıkarıyormuş. Hemen aceleyle küçük çanlardan toplayabildiği kadar toplamış. Onları bir yumak yapıp ahtapotun uzanan koluna tutturuvermiş. Zaten ahtapot eline ne geçerse ağzına atıveren bir hayvanmış. Şimdi de balığı yakaladığını sanıp elindekinin ne olduğunu aldırmadan yutuvermiş. Yutmasıyla da midesinden bir gürültüdür kopmuş. Ahtapotun kocaman midesinde genişleyen çan çiçekleri başlamışlar oradaki sularla dalgalanıp çıngır çıngır ötmeye. Ahtapot kollarını toplamış, içimde ne oluyor diye kendi kendini dinlemeye başlamış. Doğrusu bu seslere hiçbir anlam veremiyormuş. Birazcık yerinden oynasa çan çiçekleri karnında öyle bir gürültü çıkarıyormuş ki deniz bile halka halka dağılıp şaşırıyormuş bu işe.
Ahtapot ondan sonra ne yana gitse, ne yapsa küçük canların yüzünden rahat edemez olmuş. Öteki balıklar onun geldiğini çok uzaklardan duyup hemen o taraflardan kaçıveriyorlarmış. Ahtapotun başına gelenleri duymayan kalmamış. Herkes küçük gümüş balığını kutluyor, buluşuna ne diyeceklerini bilemiyorlarmış. Bizim küçük gümüş balığıysa ne yaptıysam çaresizlikten yaptım. İnanın çaresizlik çoğu kez büyük yaratıcılığa sebep oluyor. İşte örneği. Yeter ki kimse yenilgiyi kabul etmesin. Hele hele umutsuzluğa hiç düşmesin diye onlara olan biteni anlatıyormuş. Bugünkü masalımız bu kadar. Yarın yine aynı saatte.